Merhaba, Galatasaray ekibi. Sizi sevindirerek, sizlere sevdiğiniz Galatasaray takımının tüm yeniliklerinden haberdar etmek için daha fazla özel içerikle geri döndüğümüzü belirtmek isteriz. Kanala abone olmayı ve takımımıza olan tutkulu topluluğumuzu güçlendirmek için o beğeniyi unutmayın. Galatasaray, bu sezon büyük bir hayal kırıklığı yaşayan ve sezonun büyük bir kısmını sakatlıkla mücadele ederek geçiren Mauro Icardi'nin geleceğiyle ilgili kritik bir dönemeçten geçiyor. Arjantinli golcü, yaşadığı çapraz bağ sakatlığı nedeniyle uzun süreli bir tedavi sürecine girmişti ve bu süreçte takımından uzak kaldı. Ameliyatının ardından tedavi için Arjantin'e giden Icardi'nin Galatasaray'daki kaderi ise şu an belirsizliklerle dolu. Sarı Kırmızılı Kulüp, UEFA listesinde 14 yabancı oyuncu ile yer alabiliyor ve bu durum, Icardi'nin kadroda kalıp kalmayacağını belirleyecek önemli bir faktör. Eğer Icardi takımda kalmaya devam ederse, kulübün bu kadro limitini aşmamak için 3 oyuncunun durumunu gözden geçirmesi gerekecek. Galatasaray yönetimi, Icardi'nin UEFA listesine dahil edilebilmesi için Victor Nelsson, Yusuf Demir ve Hakim Ziyech gibi isimlerin ayrılmasını gündeme getirmiş durumda. Özellikle Victor Nelsson'un olası transferi, kulübün savunma hattını güçlendirmek adına önemli bir adım olabilirken, Yusuf Demir'in kiralanması ve Hakim Ziyech'in sözleşmesinin feshedilmesi durumunda, Icardi'nin Süper Lig'deki 14. yabancı oyuncu olarak kadroda kalması sağlanabilir. Bu değişiklikler, hem Galatasaray'ın mevcut kadrosunda yapılacak düzenlemeler, hem de kulübün transfer politikası açısından kritik bir öneme sahip. Dolayısıyla, bu süreç, takımın genel yapısını ve geleceğini büyük ölçüde etkileyecek. Icardi'nin takıma katıldığı 2021 yılından bu yana büyük bir dikkat ve beklentiyle izlenen performansı, her ne kadar bu sezon sakatlık nedeniyle sınırlı kalmış olsa da, Galatasaray taraftarları üzerinde büyük bir etki bırakmıştı. Takımda gösterdiği liderlik, golcülük ve saha içindeki soğukkanlı tavrı, onu sarı kırmızılı taraftarların gözünde vazgeçilmez bir oyuncu haline getirdi. Ancak, yaşadığı ciddi sakatlık ve ardından gelen tedavi süreci, Icardi'nin yeniden sahalara dönüp dönmeyeceği konusunda soru işaretlerine yol açtı. UEFA listesine dahil edilmemesi, onun geleceğini belirleyecek en önemli adım olabilir. Transfer dönemi yaklaşırken, Galatasaray taraftarları, Icardi'nin takımda kalıp kalmayacağı ile ilgili büyük bir merak içinde. Bu durum sadece futbolcu için değil, aynı zamanda kulübün transfer stratejisi ve genel yapısı açısından da kritik bir eşik. Icardi'nin sakatlık dönüşü ve ardından takıma katılıp katılmayacağı, hem taraftarları hem de kulüp yönetimini derinden etkileyecek. Bu belirsizlik, Galatasaray'ın mevcut kadrosunda yapılacak düzenlemelerle birlikte takımın oyun düzeninde nasıl bir değişim yaratacağı konusunda büyük bir soru işareti oluşturuyor. Sonuç olarak, Mauro Icardi'nin Galatasaray'daki geleceği, sadece onun kariyerini değil, aynı zamanda kulübün genel transfer politikasını ve gelecek sezon için hedeflerini de belirleyecek gibi görünüyor.
Galatasaray, 6 Şubat'a kadar UEFA'ya bildirimde bulunacak ve 11 Şubat'a kadar transfer hakkı devam edecek. Icardi'nin durumu, bu tarihlerde netlik kazanacak ve kulüp, gelecekteki başarısı için önemli bir karar verecek. Taraftarlar, Arjantinli golcünün geri dönüp dönmeyeceğini ve bu süreçte takımda ne gibi değişikliklerin olacağını merakla bekliyor. Galatasaray kulislerinde, şu anda Botafogo'da forma giyen Brezilyalı forvet Igor Jesus'a olan ilgisinin olabileceğine dair dedikodular dolaşmaya başladı. Şabab Al-Ahli'deki etkileyici performansının ardından, Rio de Janeiro kulübüne transfer olan 23 yaşındaki genç oyuncu, Türk kulübünün dikkatini çekti. Galatasaray'ın, önümüzdeki sezon kadrosunu güçlendirmek için bu forveti takıma katmak için önemli bir çaba sarf etmeye istekli olduğu belirtiliyor. İçeriden gelen bilgilere göre, transfer görüşmeleri hala gizli bir şekilde sürerken, bu durum kulüp yönetimini ve taraftarları büyük bir heyecan içinde bırakmış durumda. Botafogo'da sergilediği etkileyici performans ve Copa Libertadores'teki başarısıyla adından söz ettiren İGOR Jesus, Brezilya futbolunun gelecek vaat eden yıldızlarından biri olarak dikkatleri üzerine çekti. Gol atma yeteneği ve sahadaki liderlik özellikleriyle Galatasaray'ın hücum hattını güçlendirebilecek ideal bir oyuncu gibi görünüyor. Hızı ve büyük maçlardaki etkisi, onu her takım için değerli bir oyuncu haline getiriyor ve sarı kırmızı taraftarları, onu kendi formalarını giymiş görmek için büyük bir heyecan duyuyor. Ancak, transferin nasıl sonuçlanacağı ve görüşmelerin detayları hala belirsizliğini koruyor ve bu belirsizlik, zaman geçtikçe transferin gerçekleşme ihtimaline olan heyecanı daha da artırıyor. İGOR Jesus, sahada sergilediği olağanüstü yeteneklerle dikkat çekmeye devam ediyor. Hızı, top sürme becerisi ve gol atma yeteneğiyle rakip savunmalar için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Sadece gol atmakla kalmayıp, aynı zamanda oyun görüşü ve takımına sağladığı liderlik özellikleriyle de ön plana çıkıyor. Özellikle büyük maçlarda gösterdiği soğukkanlılık ve kritik anlarda attığı gollerle izleyenleri etkiliyor. Süper Lig gibi zorlu bir ligde, genç yaşına rağmen tecrübesini konuşturması beklenen Jesus, Galatasaray'a büyük bir güç katabilir. Hızlı, etkili ve oyun zekasıyla takımının hücum gücünü artırabilecek bu yetenekli oyuncunun transferi, sarı kırmızı taraftarlar için büyük bir heyecan kaynağı olmaya devam ediyor. Devam etmeden önce, bağlantıyı güçlendirmek nasıl olur? Hemen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak Galatasaray'ımızın özel sürprizlerini kaçırmayın. Şimdi birlikte ilerleyelim. İGOR Jesus, son iki sezonda gösterdiği olağanüstü performansla Brezilya futbolunun en dikkat çeken genç yeteneklerinden biri haline geldi. 2022-2023 sezonunda Botafogo formasıyla harika bir çıkış yakalayan Jesus, Copa Libertadores'teki etkileyici performansıyla adından sıkça söz ettirdi. Hızlı, güçlü ve etkili bir forvet olarak rakip savunmalarına büyük zor anlar yaşatan Igor, takımının gol yükünü sırtladı ve sadece Brezilya'da değil, uluslararası alanda da dikkatleri üzerine çekti. Şimdi, Süper Lig devlerinden Galatasaray'ın radarında bulunan 23 yaşındaki golcü, sarı kırmızılı taraftarların büyük beklentileriyle karşı karşıya.
Galatasaray'ın hücum hattına yapacağı potansiyel bir takviye olarak, Igor Jesus'un takıma katılması büyük bir fark yaratabilir. Hızlı ve çevik yapısı, gol yollarındaki etkinliği ve oyun zekası ile Galatasaray'ın ofansif gücünü önemli ölçüde artıracak gibi görünüyor. Son 2 yılda gösterdiği istikrarlı performans ve büyük maçlardaki etkisi, onu Süper Lig'deki zorlu rekabet için ideal bir oyuncu haline getiriyor. Igor'un Galatasaray'a katılması, yalnızca takımın gol yollarında değil, aynı zamanda Süper Lig'deki şampiyonluk yarışında da güçlü bir avantaj sağlayabilir. Galatasaray taraftarları, Igor Jesus'un transferi konusunda heyecan içinde. Bu genç ve yetenekli forvetin takıma katılması, hücum hattındaki gücü önemli ölçüde artırabilir. Botafogo'da ve Copa Libertadores'te gösterdiği olağanüstü performansla dikkatleri üzerine çeken Jesus, Galatasaray'ın ofansif stratejilerine büyük katkı sağlayacak gibi görünüyor. Sizce, bu genç yıldız sarı kırmızılı formayı giydiğinde takıma ne kadar etki eder? Sizin gözünüzde İGOR JESUS, Galatasaray'ın hücum hattındaki eksiklikleri giderebilir mi? Taraftarlar, yeni bir forvetin takıma katılmasının ardından beklentilerini yüksek tutuyor. Igor Jesus'un hızlı oyun tarzı ve golcülük becerisi, takımı Süper Lig'deki zorlu rekabette öne çıkarabilir. Ancak, transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği, hangi kulüplerin devreye gireceği ve bu süreçte yaşanacak gelişmeler büyük bir merak konusu. Galatasaray'ın gol yollarındaki en büyük silahı olacak mı? Galatasaray taraftarları, Igor Jesus'un olası transferinin nasıl sonuçlanacağı hakkında ne düşünüyor? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Galatasaray'ın günlük haberleriyle bağlantıyı koparma. Devam eden özel güncellemeleri almak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı paylaşarak Galatasaray için hayati önem taşıyan görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.